Herkese merhabalar. Bugün sizlerle nasıl e, Samsung e, her türlü olur, her Samsung ya da Android cihaz sizlerle nasıl e, bunun şeyini nasıl son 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 sürüme yükseltilir onu göstereceğim. Benimki e, altı nokta sıfır e, Marshmallow. Şimdi size göstereyim. Buradan şeye giriyoruz. Size göstereyim de ilk önce inanmıyor, sonra inanmıyorsunuz. Daha fazla diyoruz. Cihaz hakkında tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi benim eskiden arkadaşlar e, şeydi dört nokta dört nokta iki Blue Pack'ti. Şimdi işte e, altı altı nokta beş nokta üç Marshmallow. Evet, şimdi bunun için arkadaşlar yapmamız gerekenler e, telefonun root olacak. Root olmadan çalışmaz. Bunu ilk öncelikle diyeyim. Builproeditior diye bir şey var arkadaşlar. Evet. Builproeditior'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan e, bu sürüm buluyoruz. Buradan sürüm var. Sürüm sürüm bunu değiştiriyorsunuz. Benimki Marshmallow, değiştirmeyeceğim. Oradan e, ama root'lu arkadaşlar, root olmalı olmaz. Evet. Evet arkadaşlar, bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bye bye arkadaşlar. Bye bye.